af yasasının en büyük sorunu ayrımcı olması. Ceza infaz sisteminde sivil toplum derneğinden, kısaca cisten Cansu Şekerci yasanın yarattığı ayrımcılığı şöyle anlatıyor. Aslında e, devletin kişilerin yaşam hakkı üstünden alması gereken ciddi bir reaksiyon varken bu koşulu verilme sürelerin hesaplanmasıyla ve koşulu salıverilme sürelerinin suç tiplerine göre farklılaştırılmasıyla karşımıza çıktı. Halbuki sağlığın karşısında alınan önlem e herhangi bir ayrım düzeltmek, sizin tüm mokusları karşı alınması gereken, tüm mopusta için alınması gereken bir önlemdi. Fakat biz bugün e, koşulu verilme süreleri üzerinden ki tutuklu mokuslar için koşulu sıvı verilme süresinin hesaplanması süre mümkün değil. E, Kime için bu geçerli? E, hem tutuklu ritimli ayrımına giderek hem de aslında suç tipi ayrımına giderek insanların yaşam hakkını tartışmaya başladık. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Yasanın mecliste tartışıldığı süreç boyunca yaşam hakkı gereği tüm tutukluların serbest bırakılması için ve suçluların cezalarının ertelenmesi için mücadele verdi. Yasanın çıktığı son ana kadar bunu savundu. Silahsi mahkusa da eşitlik indirim olması gerektiğini söylüyoruz. Ee, ve e, anayasanın 10. maddesine uygun eşitlik ilkesine uygun bir infaz yasasının siyasi kaygılardan uzak bir şekilde ıı, ortak ıı, bir metotla çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Ayrıca ıı, koronavirüs salgını dolayısıyla tüm tutukluların ıı, serbest bırakılması ve mahkumların da infaz erteleme alması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü kim siyasi Kaydoların e, üstünde, tüm suçların üstünde yaşam hakkı gibi insan hakları kavramının bir, birinci sırasındaki bir hak geliyor. Bundan dolayı cüz'a bir an evvel boşaltılması gerektiğini söylüyoruz. Ancak krizsizler, gaspçılar, taksiyle adam öldürenler bırakıldı. Hiçbir şekilde şiddete başvurmayan gazeteciler, avukatlar, muhalifler ve siyasiler içeride kalmaya devam ediyor. Peki cezaevlerinde şu an durum nedir? Virüs ne kadar yayıldı? Bu salgın günlerinde nasıl önlemler alınıyor? Yakınları cezaevinde olanlar yaşadıkları endişeyle nasıl baş ediyor? Hepsini bu podcastta konuşacağız. Aslında ben de e, tıpkı diğer yakınları gibi iyi değilim e, bu aralar. var. Gözümüz kulağımız cezaevlerinden gelen haberlerde bir e, kaygı... hmm. şekilde bütün olan bir şeyi takip etmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii ki çok kısıtlı bilgilerle yapmaya çalışıyoruz bunları. Ee, sevdiklerimiz e, ölüm riskiyle bir müşirelle tutunmaya devam ediliyorken e, bizler de e, iyi bulamayız, e, iyi değiliz maalesef. Başak Demirtaş, Kasım 2016'dan bu yana tutuklu olan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi. virüs sebebiyle eşini yüz yüze en son 13 Mart'ta görmüş haftada bir telefonla görüşebiliyorlar. Ama Başak Demirtaş eşi için özellikle de risk grubunda olması nedeniyle oldukça endişeli. Selahattin e, aslında uzun süredir, Selahattin uzun süredir devam eden sağlık e, sorunları vardı. Üzerine bir de cezaevi koşulları eklenince maalesef her geçen gün daha da kötü oldu. Serhat'ın daha önce her kalp damar rahatsızlığı hem de sonlanamayabılır rahatsızlıkları nedeniyle iki operasyon geçirmişti. Ve maalesef rahatsızlıkları halen devam ediyor. Üç buçuk yıldır da Edirne Trakya Üniversitesi hastanesi tarafından hipertansiyon tanısı konuldu. Bunlarla da ilgili ilaçları kullanmaya devam ediyor. Bakın belli için içinde açılanan birilere göre koronavirüse yakalanan ve yaşamını yitirenlerde ilk sırada kalp damar rahatsızlığı olan kişiler geliyor. İkinci sırada solunum yolu rahatsızlığı olanlar geliyor. Ee, yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da e, yaşamını yitirenlerin yüzde 69'unun e, yoğun bakımda olanların da yüzde hipertansiyon hastaları olduğunu söyledi. Maalesef ki e, selahinde e, bu uç hastalık da mevcut. Yani hem kalp rahatsızlığı hem solunum yolu rahatsızlığım var, hem de e, hiperfonksiyon hastası. Yani e, Selahattin şu anda dışarıda olsaydı bile risk e, grubunda olduğundan e, dışarı çıkamayacaktı aslında. Başak Demirtaş eşine dair kaygılarının sürecin şeffaf yürütülmesi sebebiyle de arttığını söylüyor. Bakın cezaevleri şu anda kapalı bir kutu. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz. Sadece önlem alındığı söyleniyor o kadar. Ee, ama ne kadar önlem alırsanız alın sonuçta bir saniye şunları itibariyle en üst düzeyde önlem alsanız bile e, kovulabilmesi için yeterli olmaz. Maalesef ki e, bunu ölümlerden ve pozitif hakkalardan da görebiliyoruz. Oysa ki Adalet Bakanı e, önlem alındığını söylemişti. E, madem önlem alındı, 3 e, kişi e, neden yaşamını yitirdi? Bu kadar pozitif hakka neden yürüldü? Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, 13 Nisan'da yaptığı açıklamada yalnızca açık cezaevlerinde koronavirüs vakası tespit edildiğini, 17 pozitif vaka olduğunu ve 3 kişinin öldüğünü açıkladı. Bakan 79 ceza infaz personelinde de virüs tespit edildiğini belirtti. Ancak HDP'li vekil Ömer Faruk Gergerlioğlu cezaevindeki ilk koronavirüs vakasını kamuoyuna duyurduğu için hakkında halk arasında endişe, korku ve panik yaratma gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Ardından Gergerlioğlu, Samsun Bafra Cezaevinde hasta bir mutlusun korona sebebiyle hayatını kaybettiğini duyurdu. Ancak bu haberlere dair bakanlıktan hiçbir açıklama gelmedi. olduğu cezaevlerinde çok sayıda tespit edilmemiş vaka olduğu fikrinde. Biz birçok vakanın bir köşesinden ödülü düşünüyoruz. Çünkü korona vakaları, yani ateş ve ateşli vakaların çoğu hastaneye götürülmüyor. Koğuşta hastalığın gelişmesi bekleniyor. Birçok cezaevinden bu konuda haberdar oluyoruz. Cezaevlerinde ilerleyen önlem de yok. Hatta çoğunda su bile yok. Cezaevlerinde yaşanan ihlalleri raporlayan Cistan Cansu Şekerci... Cezaevleri koşullarının böyle bir salgın karşısında asla güvenli olmadığını söylüyor. Kalabalık koşullar dolayısıyla yataklarını daği dönüşümlü olarak kullandıkları bir ortamdan bahsediyoruz. Bunun dışında e, sağlık haklarından yeteri kadar faydalanamadıklarını biliyoruz. Hastaneye sevk edilmek istediklerinde ya da revire çıkmak istediklerinde yazdıkları dilekçelerin çok geç işleme alındığı, çoğu zaman işleme alınmadığı gibi başvurular bulaşıyor bize. Zaten sınırlı olarak görüştükleri sağlık hakkı salgın şartları altında daha çok tehlikeye düşüyor. Özellikle hasta ve risk grubu nüfuslar için bu ciddi bir tehlike teşkil ediyor. Ve doğal olarak kalabalık e, sosyal mesafenin mümkün olmamasına neden oluyor cezaevlerinde asgari standartlarda var olmak bile aslında ciddi bir mali yük anlamına geliyor. Cansu Şekerci şöyle açıklıyor. Öte yandan hapishanelerde içme su paralı satılıyor. Ee, özellikle ekonomik anlamda destek olmayan mahpuslar için bu çok ciddi bir engel. Evet hapishane idarelerinin e, ikimiz zaman dezenfeksiyon işlemini gerçekleştirdiğini de biliyoruz. Daha bazı hapishanelerde bunun bir standartizasyonu olmasa da fakat özellikle kişisel hijyenlerini sağlamak için mahpusların herhangi bir destek almadığını biliyoruz. Başak Demirtaş da cezaevindeki yetersiz koşullar nedeniyle eşi Selahattin Demirtaş'ın hayatının risk altında olduğunu vurguluyor. Selahattin 2019'da bir kalp rahatsızlığı nedeniyle bayılma hali içilmişti. Bütün 3 rağmen ancak bir hafta sonra hastaneye götürülmüştü. Yani e, cezaevleri e, koşulları, e, sağlığa erişim açısından çok sıkıntılı yerler. O kadar hızlı ilerleyen bir hastalık ki, bırakın günleri, saatlerin bile büyük bir önemi var tedavi için. Bu en ufak bir ihmal bile maalesef e, ölmeli neden olacak riskler taşıyor. E, tüm bu duruma baktığımızda e, var olan kronik rahatsızlıkları, hastalıkları e, bütün bu koşullarla birlikte değerlendirdiğimizde e, maalesef e, tehdit altında diyebiliriz. Bizi kısa dalgaca ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz. Türkiye koronavirüs salgınına karşı bir nevi yarı sürü bağışıklığı yöntemini uyguluyor. Yani 65 yaş üstü ve 20 yaş altı gruplar sokağa çıkamıyor. Hafta sonları geçici sokağa çıkma yasakları getiriliyor. Ancak çalışan kesimlere ve iş yerlerine gönüllü karantina tavsiye ediliyor. Yani bu durum özellikle cezaevlerindeki insanlar açısından riski arttıran bir faktör. Boston College Biyoloji Bölümü öğretim görevlisi evet. Emrah Altın Altındiş bu durumu şöyle açıklıyor. Biz bu virüse karşı henüz Dolayısıyla kazanıp kazanmadığımızı bildiğimiz bir noktada değiliz. Dolayısıyla biz eğer bugün o herd immunity üzerinden bir politik uygulasak bile belki de insanların boşu boşuna enfekte olmasını gözde alıyorduk. Evet. Ve virüsün sinsiliğine dikkat çekiyor. Aynen şu anda karşımızda sinsi bir virüs var. Hı -hı. Bununla kastım Öncelikle pek çok insanda semptom oluşturma olma özelliği olan birbirinin olduğu için <laughs> batinaları DSP'de yapmakta ya da az kişileri hizmet etmekte genç kalıyoruz. Onları kalayı bilmenizin tek bir gün içinde olacaktır bunu uygulamıyoruz. Altın değil, mecliste kabul edilen af yasasının insanların taşıdığı hayati riske göre değil, işlediği suça göre yapılmasının kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Düzenlemi suça göre yapıldı. Oysa riske göre yapılmalıydı. Yani bir insan işlediği suçtan değil, yaşam hakkı üzerinden taşındığı riske göre bir yasal düzenleme yapılmalıydı. 60 yaşının üzerinde bireyler, morun hastalığı olan bireyler bundan faydalanmalıydı. Hı hı. Suç düzeltmeksizin ve devletin şimdi mesela bir aksını bulabilir, affa dönüştü bu arada Türk insan için. Devletin elinde ev hapsinden tutum tutupsuz yargılamayan, serbest denetimde, serbest bırakılan, denince serbest bırakmadan tek çok farklı yöntemler var. Bu son yasal düzenlenmeyle bir hapishanelerde bulunan çok ağır hastalıkları olan yüzlerce hasta içeride kaldı. Hiçbir şiddet eylemini karışmamış, önce düşünce suçlusu ki bunlar avukatları, gazetecileri, Belediye başkanlarının ve milletvekillerinin içeriği yok. Bunlar böyle bir saygıdayı kaldı. Nitekim af yasasına tutukluların dahil edilmemesi de yeni bir hukuksuzluk olarak kayda geçti. Sivil toplumun bilinen ve tanınan isimlerinden Osman Kavala, 900 günü aşkın bir zamandır tutuklu olarak cezaevinde. Eşi Ayşe Buğra da tutukluların böyle bir durumda bile serbest bırakılmamasını bir türlü anlayamadığını söylüyor. Halka'dan, Türkistan e, halkının oluşturduğu bir ortamda ki bu da hukukçular sebep ediyorlar. Öyle bir müthiş sürecin insanların e, e, can güvenliğinin korunmasının söz konusu olduğu bir durumda hukukların cezaevinde bulunmasına kesinlikle almayamıyorum. Aysi Buğra bu yaşananlara olacak şey değil diyor. ...şimdi bunu gerçekten çok tuhaf görüyorum. Yani... E, e, ...maksevi değilmiş gibi geliyor bana. Kutuksuzluk... E, ...biliyorsunuz bir tedbirdir. Kutuma şüphesi... ...ve de ilişkara atma şüphesi... ...olduğu durumda bu bir tedbirdir. Şimdi bir kere... ...böyle bir ortamda... ...içimin e, kaçıp... Delik, ...nasıl da ilişkara e, düşünmek zaten çok zor e, o bir sorun ayrıca şu da var tutuklular hiç e, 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 değildirler dolayısıyla masumiyet karinesinin koruması altındadır e, kim giyinceye kadar masumdur herkes dolayısıyla bu bu Yılmaz e, e, e göre değerlendirilmesi gereken durumda insanların e, cezaevinde tutulup iyiymiş mahkumların e, mahkumların bırakılmış olması o e, pek mantıklı bir şey değil. Peki De için bu anlamsızlıkla nasıl başa çıkmıyor? Aysi Bulgan şöyle yanıt Tabii. Çok kolay değil tabii. Çok Kolay değil. E, e, mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü e, alternatif yok sakin olmanın. Bağırıp çağırmanın bir faydası yok. E, akılla mantıklı düşünüp e, bir şeyler söylediğiniz zaman onun bir etkisi olmuyor. İki buçuk yıldır bunu da gördüm. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sakin durup ee, e, e, o olabildiğim kadar olabildiğince destek olmaya çalışarak ya benim endişelerim benim üzüntülerimle e, meşgul olmasın diye uğraşarak e, e, biraz da işimi yapmaya çalışarak ayak Sesi duyunca, büyüğün ayı da o <laughs> Veri duyuyor cezanız bizde dalga da olsun. Korona sürecinde cezaevlerinde bazı önlemler alındı. Ziyaretçiler yasaklandı. İnfaz memurları 14 gün sürelerle dönüşümlü çalışıyorlar ve dışarı çıkmıyorlar. Avukat görüşleri kapalı görüş olarak düzenlendi. Telefon hakkı haftada 10 dakikadan 20 dakikaya çıktı. Ama tüm bunlar mahpusların iyice tecrit edilerek psikolojik sorunlar yaşamasına yol açtığı gibi cezaevindeki hak ihlallerinin izlenmesini de iyice zorlaştırıyor. Mart ayı başında tutuklanan Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda TV Sorumlu Haber Müdürü Barış Terkoğlu ve Oda TV muhabiri Hülya Kılıncı'nın avukatlığını yürüten Serkan Dinal, alınan önlemlerin başka ihlallere neden olabileceğini belirtiyor. Ee, Amukant görüşü cam arkasından yani eskiden de yaptığı görüşler gibi oluyor. Bu her şeyden önce savunmanın gizliliğine vurulmuş bir darbe. Çünkü e, bu telefonların her ne kadar dinlenmiyor dense de dinleniyor olma ihtimali de çok yüksek. Evrak alışverişimiz e, aslında mümkün değil. E, sadece infaz koruma memurları aracılığıyla mümkün. Az sayıda infaz koruma memuru çalıştırılıyor kendi koruma nedeniyle. Bu az sayıdaki infaz koruma memuru 14 gün süreyle cezaevinde kalıp daha sonra diğer dışarı 14 gün süreyle karantinada tutulmuş infaz koruma memuru içeriye alınıyor. Dolayısıyla bu infaz koruma memurlarının da psikolojisi bu 14 günlük sürede oldukça yıpranıyor. Avukat Günal Haftada bir saat spor faaliyetinin kaldırıldığını, cezaevi berberinin kapatıldığını ve hatta gazetelerin bile bir gün geç teslim edildiğini soruyor. Yani adeta tecrit içinde tecrit yaşanıyor. Yine maske ve dezenfektan dağıtılmazken gardiyanların maske takmada keyfi davrandıkları belirtiliyor. Kitap alıp vermek zorlaşmış, doktora erişim haftada iki güne indirilmiş. Ayrıca mopusların giysi ve çamaşır alıp vermesi yasaklanmış. Çamaşırhane kullanılacak denilmiş ama şu an kullandırılmıyormuş. Dolayısıyla mopuslar çamaşırlarını kendileri yıkayıp kurutarak idare etmeye çalışıyorlarmış. Adalet Bakanlığı'ndan ziyaretlerin yasaklanması üzerine mahpuslar da ailelerin görüntülü konuşabileceği yönünde bir açıklama gelmişti. Ancak bu da henüz uygulamaya konmadı. Rudab TV muhabiri Javin Stark'in arkadaşı Avnil'e Yıldırım saldırı yüzünden neredeyse Stark'in F tipi cezaevinde kalmasına sevince hale gelmiş. Hatırlayalım. Ravin Stark Edirne'de mültecileri haber yaparken gözaltına alınmış ve 6 Mart'ta tutuklanmıştı. Ankara Sincan F-1'de trajikomik bir olay ki F-1'de kalıyor olması süreçte izole bakımından biraz olsun aklımızın çok kalmamasını sağlıyor. Kendisi de sık sık ateşlerinin ölçümeye girindiğinden bahsediliyor mektuplarında zaten. Amile Yıldırım her ne kadar endişeli olsa da Ravin Stark'in mektuplarıyla kendisini motive edebilmiş. Endişe duygumun ilk defa bu kadar yakından tanışıyorum diyebilirim. E, bu sağlığın sürecinde ısrarla orada tutulmasının sebebini sorgularken insanlık adına defalarca kez utanıyorum. Fakat ben kendimi Rabin'in direncinin kuvvetiyle motive ediyorum. Onu tanıyorum yani. Bu adaletsizlik Rabin'in dönüp dolaşıp Bursa'da nasıl savaştığını gayet iyi biliyorum. Sanırım bu biraz olsun içime su yapıyor. Haber bu kez revoluştur. Kısa dalga <laughs> ereyim kısa dalga bir dur çizdiler. Bunları Sabahları kadar sohbet etmek, yüzünü izlemek isterdim. Yüzümü çok özledim. <laughs> aklımı çok özledim. Evin Jiyan Kışanak, annesi Gülten Kışanak özlemini bu sözlerle dile getiriyor. Eski Diyarbakır Belediyesi eş genel başkanı Gülten Kışanak, şeker ve yüksek tansiyon hastası olduğundan koronavirüs salgınında riskli grupta değerlendiriliyor. Üç buçuk yıldır cezaevinde tutuklu olan Kışanak, af yasasından yararlanamayan siyasi opuslardan biri. Kızı evinciyen Kışanak, yasanın daha çok insanı kapsaması için yapılan kampanyalarda Ece Gündüz çalışmış. Yaklaşık bir aydır uyumuyorum, nefes almıyorum, başka bir şeye konsantre olamıyorum. Sadece annemin ve kişisel olarak annemin, genel olarak da bütün siyasi ve tutukluların, hatta matlusların yaşamakları için mücadele ediyorum. Anneme bırakamam içeriden. Şu koşullarda hiç kimse sevdiğini e, eminim ki bırakamaz. Üstelik böyle bir salgın döneminde risk grubunda olan annesinden yalnızca haftada bir haber almak onun için işkenceye dönüşmüş durumda. E şu an dışarıdaki herkes e, haklı olarak sevdiklerini, yakınlarını merak ediyor. Sürekli işte sosyal mesafeyi koruyarak, telefonla, görüntüyle, aramayla birbirine iletişim kurmaya çalışıp iyi mi değil mi diye herkes birbirini kollarken ben annemden bir hafta boyunca haber alamıyorum. Bu çok korkunç bir şey, akıl alır bir şey değil ve neden? Bu ülkeye bu risk gelsin dediği için 8 Mart'ta kadınlara yönelik e, şiddet son bulsun dediği için annem yargılanıyor. Evinci Yan Kışan'a göre pandemiye rağmen vapurçların serbest bırakılmaması, onların ölüme terk edilmesi ve yakınlarının da cezalandırılması anlamına geliyor. Bunun adı açıkça cinayettir. Dile bile insanları ölüme terk etmektir. Bir karıncayı bile incitmemiş onlarca insandan biri benim annem de hapishanedeki. Ee, dolayısıyla içeride şu anda şu kriz halinde bırakılmamasını ben e, kabul edemiyorum. Akla, vicdana hiçbir yere oturtamıyorum, sığdıramıyorum. Çok korkunç bir şey Büyük bir, bir şiddet dalgası. Sadece hapishanedekiler değil onların yakınları, milyonlarca insan hepimiz şu anda aslında cezalandırılıyoruz. Haber.